Avrupa'da 60 yılı aşkın süredir süregelen emek, birliktelik ve özveri bugün köklü bir mirasın temel taşlarını oluşturuyor. Türk toplumu kültürel değerlerini yaşatarak, üretkenliğiyle fark yaratarak ve geleceğe ışık tutan projeleriyle bu topraklarda kalıcı bir iz bırakıyor. Eğitime, sanata, iş dünyasına ve toplumsal dayanışmaya adanmış bu çabalar büyük bir hikayenin en güçlü halkalarını oluşturuyor. Bu bölümde Avrupa'nın farklı şehirlerinde azimleriyle ilham veren, emekleriyle topluma katkı sağlayan isimlerle bir araya geliyoruz. Kültürünü yaşatan, dayanışmayı büyüten ve ürettikleriyle geleceğe yön veren insanların hikayelerini dinlemeye hazır olun. Onların izinde Avrupa'daki Türk toplumunun başarılarını ve ortak ruhunu birlikte deneyimliyoruz. Şimdi özveriyle örülen bu ilham verici hikayelerle buluşma vakti. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Almanya'nın Stuttgart kentinden başlıyoruz. Stuttgart Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliği'nin öncülüğünde yürütülen çalışmalarla Almanya'da yaşayan Türk çocuklarının ana dillerini ve kültürlerini korumaları için verilen çabaları ekranlarınıza taşıyoruz. Stuttgart Eğitim Ateşeliği, Türkçe ve Türk kültürü derslerinin koordinasyonundan öğrenci ve veli seminerlerine, öğretmen eğitimlerinden kültürel etkinliklere, yetişkinler için okuma yazma kursları, halk oyunları ve enstrüman kurslarına kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteriyor. Amaç yurt dışında büyüyen her çocuğun kendi dilini sevmesi, kültürünü tanıması ve yaşadığı toplumla uyum içinde güçlü bir birey olarak yetişmesi. Ateşelik, Stuttgart ve çevresindeki Alman okullarında görev yapan öğretmenlerle düzenli olarak toplantılar yapıyor, Türkçe derslerinin verimini artırmak, öğrencilerin derslere ilgisini güçlendirmek için çeşitli projeler geliştiriyor. Veliler için düzenlenen seminerlerde ise çocuklara sınır koyma, duygu yönetimi ve ergenlik dönemini anlama, teknoloji bağımlılığı gibi konular ele alınarak ailelerin eğitim sürecine daha bilinçli şekilde katılması hedefleniyor. Aynı zamanda olumlu davranış geliştirmeye yönelik bireysel görüşmeler ve grup çalışmalarına yer veriliyor. Yıl boyunca gerçekleştirilen milli bayram kutlamaları, resim, kompozisyon, İstiklal Marşı'nı güzel okuma ve bilgi yarışmaları, kitap okuma etkinlikleri ve kültürel programlar, halk oyunları festivali, kültür günleri toplumumuzun birlik duygusunu güçlendiriyor. Bu çalışmalar hem çocuklarımızın eğitimine hem de Türk kimliğinin Avrupa'da yaşatılmasına önemli bir katkı sunuyor.
Şimdi sözü Stuttgart Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Profesör Doktor Ali Değirmendereli'ye ve Eğitim Ateşeliği personeline bırakıyoruz. Bölgedeki eğitim faaliyetlerini ve önceliklerini kendilerinden dinliyoruz.
Hoş geldiniz öncelikle. TRT adına böyle güzel bir programı yapma fırsatı verdiğiniz için şahsınız adına ve TRT'ye çok teşekkür ediyorum. Ben Ali Değirmendereli, Türkiye'de akademisyen olarak, profesör doktor olarak Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde çalışıyorken geçen sene 2024 yılının Nisan ayında Stuttgart, Württemberg bölgesine eğitim ateşesi olarak atanmış bulunmaktayım. Dolayısıyla görevime geçen sene, yani yaklaşık 1,5 sene oldu görevimize başlayalı. Ben de aslında bir gurbetçi çocuğuyum. Rahmetli babam 1969 yılında ilk nesil olarak Almanya'ya geliyorlar. Bu bölgede değil, Frankfurt yakınlarındaki bir fabrikada çalışmak üzere yaklaşık bir 16 sene burada geçiriyorlar. Dolayısıyla ben de burada 0 yaşımdan orta 1'e kadar Almanya'da büyüme şansını elde ediyorum. Bunun vesileyle, bu nedenle de Almanya'yı ve Almancayı gayet iyi bilme şansını yakalamış bulunmaktayım. Bizler burada eğitim ateşeliğinde Türk vatandaşlarımızın özellikle Türkçe dersleriyle ilgili olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Württemberg bölgesi de yaklaşık 400 bin civarında Türk vatandaşımız bulunmakta ve bunların yavrularına, bunların çocuklarına Türkçe ve Türk kültürü derslerinin verilmesi, bunun yanında 29 Ekim, 23 Nisan, 19 Mayıs, İstiklal Marşımızın kabulü, Çanakkale Zaferi gibi bizim için son derece, Türkiye Cumhuriyeti için son derece önemli olan bayramlarımız ve günlerimizi de hep birlikte kutlama için öğretmenlerimizle birlikte faaliyetlerde bulunuyoruz. Kısaca bizim çalışma sistemimizden bahsetmek isterim. Çünkü Almanya bir eyalet sistemi olduğu için malumunuz her eyalette bu Türkçe derslerinin sistemi farklı işleyebiliyor. Bizim bu eyalette iki tane eğitim ateşeliği bulunmakta. Birisi Stuttgart'ta ve eyaletin Baden-Württemberg eyaletinin Württemberg kısmına bakmakta. Bir de Karlsruhe'de bir başkonsolosluğumuzun yeni eğitim ateşeliği bulunmakta. Karlsruhe Eğitim Ateşesi. O da bu eyaletin Baden kısmına bakmakta. Bu eyalette, ki Almanya'da zaten sadece iki eyalet kaldı, Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletinde konsolosluk sistemi uygulanıyor hala. Konsolosluk sistemi nedir? Konsolosluk sistemi Türkçe ve Türk kültürü derslerini verecek olan öğretmenlerin Türkiye tarafından seçildiği ve Türkiye tarafından, Türkiye Cumhuriyeti tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yollandığı, maaşlarının, sigortalarının, bütün masraflarının Türkiye tarafından karşılandığı ve eyaletteki Alman okullarında Derslerini verdiği bir sistemdir. Yani biz derslerimizi Türkiye'den gelen en az 5 yıllık tecrübeye sahip olan, çeşitli sınavlardan geçmiş olan nitelikli öğretmenlerimizle Alman okullarında seçmeli bir ders olarak vermekteyiz. Bizim dersimiz henüz sistemde karneye bir etki eden bir ders olarak değil, seçmeli bir ders olarak geçiyor. Dolayısıyla bizim dersimizin açılabilmesi için belli sayıda velinin bu dersi açılması için talepte bulunması gerekiyor. Bu talebi bize ulaştığında biz de o okula uygun, o okulun bize verdiği gün ve saatteki sınıfa bir öğretmen tayin ediyoruz ve öğretmenimiz haftada en az 90 dakika olmak üzere dersini veriyor. Ama derste sınırlı kalmıyor tabii ki bizim etkinliklerimiz. Az önce bahsettiğim gibi bu bölgede ve özellikle Türkiye'de de ama bu bölgelerde de çok sevilen mesela 23 Nisan kutlaması çok sayıda yapılıyor. Biz geçen dönem 41 tane Nisan, 43 23 Nisan kutladık mesela. Bu mevsimde şu anda 29 Ekim kutluyoruz. Geçen hafta bu cumartesi yine, ondan sonraki haftalarda yine değişik bölgelerde 29 Ekim kutlamaları var. Sonra da İstiklal Marşımızın kabulü, Çanakkale Zaferi ve ondan sonra yine 23 Nisan kutlama festivali diyorum ben ona ya da kutlama şöleni diyorum. 3 ay, 4 ay bu bayramları kutluyoruz. Bunun yanında yine öğretmenlerimiz derslerinin dışında buradaki özellikle çocuklarımıza başta halk oyunları olmak üzere değişik kurslar veriyorlar. Ebru kursu, saz kursu, halk oyunları, gitar, öğretmenimizin artık o günkü o şeylerin içerisinde hangisi talep ediliyorsa, arzu ediliyorsa bu kurslarda çok seviliyor. Özellikle halk oyunları, her bölgede halk oyunu kursumuz var. Bölge demişken de çok kısa şunu söyleyeyim. Biz burada çalışma örgütümüz olarak ya da çalışma şemamız olarak Ateşelik, Ateşelik'e bağlı iki tane merkez koordinatör öğretmenimiz. Sonra buradaki Schulamt denilen İl Milli Eğitim Müdürlüğü diye tabir edebileceğimiz 12 tane Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ya da Schulamt bölgesine göre belirlediğimiz çalışma bölgelerimiz var. Bir bölgeyi ikiye böldük, dolayısıyla 13 ve her bölgede de yine öğretmenlerimizden bir koordinatör öğretmen ve o koordinatör öğretmenlerle birlikte en az 15-20 olmak üzere değişik sayılarda bölgenin ihtiyacına göre öğretmenlerimiz çalışmakta. Dolayısıyla çok geniş bir alanda çalışmakta. Bu işte öğretmenlerimiz dediğimiz gibi o bölgelerde halkla, buradaki Türk ve Türk kökenli vatandaşlarımızla haşır neşir oluyorlar. Onların birçok eğitimle ilgili olsun, diğer sosyal konularla ilgili olsun işlerinde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bunun yanında çok yoğun yürüttüğümüz bir de veli semineri faaliyetlerimiz var.
Bizim bu bölge, yani Württemberg bölgesi Almanya'nın, hatta belki de dünyanın, Kıbrıs'tan sonra dünyanın en kalabalık öğretmen olan bölge. Tam 165 tane öğretmenimiz var. Bu 165 öğretmenimizin 6 tanesi rehber öğretmen. Bu rehber öğretmenlerimiz daha çok ağırlıklı olarak buradaki çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla, bunlar burada Türkler tarafından örgütlenmiş olan EV denilen yani dernek statüsünde olan çoğunlukla gerek camilerimiz, gerekse diğer sivil toplum kuruluşlarımız, spor kuruluşlarımız, sosyal kuruluşlarımız, hemşeri derneklerimiz vesaire, okul aile birliklerimiz özellikle ağırlıklı olarak bunlarla veli seminerleri düzenliyorlar ve bu da bayağı bir ilgi görüyor, rağbet görüyor. Geçen dönem sırf 60'ın üzerinde veli semineri düzenledik. Ne anlatıyorlar burada velilerimize, öğretmenlerimiz? İşte ergenlik sorunları, okuldaki sorunlarla başa çıkma, aile ebeveyn iletişimi, öfke sorunu, sosyal medya bağımlılığı, diğer bağımlılıklarla mücadele gibi son derece faydalı konularda da buradaki insanlarımıza, vatandaşlarımıza, Türk kökenlerimize destek olmaya çalışıyor rehber öğretmenlerimiz. Bunun yanında tabii ki ateşelik sadece tek bir kişiden oluşmuyor. Ateşelikte çok çalışan, arka planda mutfakta tabir edebileceğim çok fazla, çok yoğun olarak çalışan bir ekibim var. Bu yönden de şanslı olduğumu düşünüyorum. En başta iki tane merkez koordinatör öğretmenimiz var ki onlar da ne yaptıklarını sizlere daha sonra anlatacak. Bir de iki tane mahalli katip statüsünde çalışan iki personelim var. Orada da buradaki askerlik işleri, bursiyerlerin işlerini yapıyorlar. Onlar da kendilerini orada birazdan sizlere anlatırlar ne yaptıklarını, ne yapacaklarını. Bunun yanında eğitim ateşeliği olarak da bu yoğun bir şekilde eğitim diplomasisi faaliyetlerini yürütmeye çalışıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir model kabul etti. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli hayata geçti. Çok önemli bir atılımdır. Ve bu maarif modeli çerçevesinde de <clears throat> bütün dünya çapındaki ateşelikler ve müşavirlikler aracılığıyla eğitim diplomasisi faaliyetleri yürütülmeye çalışılıyor. Eğitim hizmetlerinin, eğitim çalışmalarının artırılmaya çalışılıyor. Buna yumuşak güç deniyor biliyorsunuz eğitim diplomasisine ve buna bayağı bir hız <clears throat> veriliyor. Şu anda dünya üzerinde 90'a yakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerek müşavirlik gerek ateşelik olarak temsilciliği var. En fazla temsilciliği de Almanya'da 13 tane ateşelik bulunmakta. Çünkü en fazla malumunuz ki Türk ve Türk kökenli vatandaşımız burada yaşadığı için onların hizmetlerini yürütmeye çalışıyorlar.
Son olarak eğitimle görevli olan bir ateşe olarak en fazla vurgulamak istediğim, en sık söylemek istediğim şey, lütfen buradaki velilerimizin çocuklarının Türkçe ve Türk kültürü derslerine yollasınlar. Bu dersler tamamen ücretsiz. Kayıt son derece kolay. İnternet sitesimiz var. Türkçem.de ya da türkçem.de diye bir web sayfamız var. Bu sayfaya girip o formu doldurdukları anda formdan biz kendilerine ulaşıyor ve yeterli sayıya ulaştığı zaman öğrenci sayısı hemen orada dersimizi açıyoruz. Lütfen dersimize kayıt olmayı devam ettirsinler, ilgiyi devam ettirsinler. Çünkü derslerimiz devam ettiği takdirde öğretmenlerimizin gelmesi devam edecek. Öğretmenlerimizin gelmesi de buradaki birçok güzellikleri, birçok hayırlı ve güzel faaliyetleri yürütmesine vesile olmuş olacak.
Merhabalar, Doktor Burcu Hancı Yanar, Türkçe ve Türk Kültürü Öğretmeni olarak çalışıyorum burada. Aynı zamanda da Stuttgart Eğitim Ateşeliği'nde merkez koordinatörüm. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışırken Türkiye'de yurt dışı öğretmenlik sınavına girerek burada 5 yıllığına Türkçe ve Türk Kültürü dersi öğretmeni olmak için Stuttgart'a görevlendirildim. Burada daha önce Ateşem'in bahsettiği gibi 165 öğretmeniz. Bizler öncelikle yurt dışı öğretmenlik yazılı sınavına giriyoruz. Ardından sözlü mülakatımız var 2 adet. Bunları da geçersek dil belgesi sunmamız durumunda yurt dışında Türkçe öğretmeni olarak görevlendiriyoruz. Ve buradaki vatandaşlarımızın çocuklarına Türkçe ve Türk kültürü dersleri veriyoruz. Yani çocuklarımıza ana dillerini öğretiyoruz. Ana dili öğrenmek oldukça önemli. Ana dil öğrenmenin çocuklarımızın Almancalarına da katkıları var. Ana dilini iyi öğrenen bireyler Almancayı da daha kolay yapılandırıyorlar. Dolayısıyla kendileri aile içinde de akrabalarıyla, yakınlarıyla, Türkiye'deki yakınlarıyla çok daha kolay iletişim kuruyorlar ve köprüler kurabiliyorlar. Ayrıca bilimsel olarak yapılan çalışmalar da gösteriyor ki iki dilli bireyler problem çözme becerilerinde daha yetkinler, aynı zamanda bilişsel esneklikleri daha fazla ve yaratıcılıkları da daha gelişmiş oluyor. Tabii burada öğretmen olarak biz sadece dil öğretmiyoruz. Bunun yanı sıra kültürümüzü de öğretiyoruz. Kültürel etkinlikler de yapıyoruz ve çocuklarımızın Türkiye'yi tanımalarını, tarihimizi öğrenmelerini sağlıyoruz. Aynı zamanda onların köklerine, aidiyet duygularını geliştiriyoruz, köklerini onlara tanıtarak. Burada öğretmen olmak mesleki açıdan önemli bir tecrübe. Tabii ki de yurt dışında çalışmak ama bunun yanında önemli bir manevi tatmini de var. Bu da nedir? Öğrencilerimize biz vatan sevgisi gibi soyut bir kavramı içselleştirmelerini sağlayarak onların ülkelerine olan bağlılıklarına destek olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu bizim için oldukça önemli. Ayrıca çok kültürlü bir toplumda yaşıyor çocuklar burada. Zaman zaman uyum süreçlerinde sorun yaşayabiliyorlar. Çünkü Almanya'da bambaşka bir kültür var, kendileri farklı bir kültürdenler.
Ama işte biz burada da yine onlara uyum süreçlerinde destek olmaya çalışıyoruz. Ana dili öğrenmek dediğim gibi hem dil açısından önemli hem kültürel gelişim açısından önemli. Lütfen çocuklarımız dil becerilerini, zihinsel becerilerini geliştirmek ve kültürel donanım kazanmak için derslerimize gelsinler. Bizimle birlikte bu dili öğrenme macerasına katılsınlar.
Ben Buket Yılmaz Toparlı. 25 yıldır Stuttgart Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliğinde mahalli katip olarak görev yapmaktayım. Ofis işlerinden e-maillere cevap verme, telefonlara cevap verme gibi ofis işlerinden hariç öncelikli olarak Türkiye'den, yurdumuzdan yüksek lisans veya lisans eğitimi için Almanya'ya gelen öğrencilerimizle ilgilenmekteyim. Öğrencilerimiz ilk etapta bize uğrayıp burada eğitim aldıklarını belgelendirdikten sonra kendilerine özel öğrenci dosyası açıyoruz. Ondan sonra akabinde erkek öğrencilerde askerlik işlemlerini başlatıyoruz. Askerlik işlemlerini başlattıktan sonra işimiz bitmiyor tabii ki. Onların her türlü problemleriyle, sorunlarıyla da ilgilenmeye devam ediyoruz. Takip ediyoruz. Mezun olduklarında da en çok, onlardan daha çok herhalde biz memnun oluyoruz. Öğrencilerimize buradan ufacık bir mesaj vermek isterim. Lütfen Almanya'ya geldiğinizde mutlaka konsolosluğumuza, eğitim ateşeliğimize bir gelin, bir çayımızı kahvemizi için ve bizimle diyalog halinde kalın. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Necati Kara. Stuttgart Eğitim Ateşeliğinde mahalli katip, sekreter olarak görevliyim. Atatürk zamanında çıkarılan 1406 sayılı kanun kapsamında görev bölgemizde öğrenim gelen yurt dışında yüksek lisans ve doktora öğrenimi gören bursiyer öğrencilerden sorumlu personelim. Efendim bu öğrencilerimizin öğrenime başlama, öğrenim giderlerinin karşılanması, öğrenim sürecinin takip edilmesi, mezuniyet aşamasındaki takipleri, ev bulması, sorunları konusunda öğrencilerimize yardımcı oluyoruz. Bursiyer öğrencilerimizin sayısının artışını görünce bu bizi mutlu ediyor. Allah bunların sayısını arttırsın.
Stuttgart Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliğindeki ziyaretimizin ardından kameralarımızı şimdi de Almanya'nın Sindelfingen kentine çeviriyoruz. Burası yalnızca ibadetlerin değil, dayanışmanın, paylaşmanın ve kültürel birlikteliğin de adresi. DİTİB Sindelfingen Ulu Cami, yıllardır bölgede yaşayan Türk toplumuna hem manevi hem de sosyal alanda yön veren önemli bir merkez konumunda.
Cami bünyesinde yürütülen eğitim faaliyetleri çocukların Türkçeyi, dinini ve kültürel değerlerini öğrenmelerine katkı sağlıyor. Hafta sonları düzenlenen kurslarda minik öğrenciler sadece bilgi değil, birlikte olmanın, paylaşmanın ve kökleriyle bağ kurmanın anlamını da öğreniyor. Kadın kolları ve gençlik birimleri tarafından düzenlenen etkinlikler yıl boyunca cami çevresinde sıcak bir gönül ortamı oluşturuyor. Kermesler, yardım kampanyaları, kitap günleri ve toplumsal dayanışma programları Avrupa'daki Türk toplumunun birlik ruhunu her defasında yeniden hissettiriyor. Milli ve dini günlerde düzenlenen kutlamalar çocukların coşkusuyla, büyüklerin duasıyla birleşiyor. Her etkinlikte hem memleket hasreti hem de beraberlik duygusu bir arada yaşanıyor. Sindelfingen Ulu Cami, Avrupa'da Türk toplumunun varlığını yaşatan, gönülleri birleştiren, değerleriyle geleceğe uzanan bir merkez olmayı sürdürüyor. Şimdi bu anlamlı çalışmaların ayrıntılarını Sindelfingen Ulu Cami Dernek Başkanı'ndan ve yönetiminden dinliyoruz.
Selamünaleyküm. Benim adım Murat Güleç. Sindelfingen DİTİB Ulu Cami Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda da Württemberg Eyalet Bölge Birliği'nde sekreter olarak görevim var. Biraz kendime değinmek istersem yaşım 46, evliyim, iki çocuğum, bir gelinim var. Memleketim Uşak. Ben Almanya doğumluyum. 79 senesinde Almanya'da doğdum. 3 yaşımdayken annemler beni kardeşimle beraber Türkiye'ye bırakmışlar. Maalesef küçük kardeşim trafik kazasında vefat edince annemler beni tekrar buraya getirdiler 90 senesinde. Buraya geldikten sonra Almanca öğrendim. Almancadan sonra işte meslekti. Otomobil elektrikçisi olarak meslek yaptım. Burada bulunan büyük bir otomobil şirketinde. Onun arkasına da çalıştıktan sonra biraz daha tekrar tahsilimi devam ettirmek istedim. Ve 4 sene teknikal olarak, hani teknisyen olarak okuluma devam ettim. Burada Benzwiese bölgesinde insanlar toplanmaya başlamış ve bir mekanda namaz kılmaya başlamışlar. Onun sonrasında tabii bu bahsettiğimiz büyük otomobil şirketinin heimları vardı. Yani bu bekar işçilerin kaldığı bir binaydı. Bu otomobil şirketi bizim orada vatandaşlarımıza sonra bir bina teşhis ediyor. Ben de Almanya 90 senesine geldiğimde ilk orada namaz kılınıyordu. Ondan sonra zamanla tabii cemaatimiz çoğaldı, büyüdü. Biz daha o zamanlar çocuktu, sağ olsun büyüklerimiz bu işe ön ayak oldular. 93 senesinde burada fabrika vardı, fabrika alındı. Fabrika alındıktan sonra 97-98 senelerinde bir yangın çıktı. O yarası da yanınca buraya tekrar yeni bir cami inşaatı yapılmasına karar verildi ve 2000 senesinde içinde bulunduğumuz bu cami hizmete açıldı.
Onun dışında şu anda faaliyetlerimize değinmek gerekirse camimizde 4 tane resmi din görevlimiz var. 2 tanesi bunların UİP'li dediğimiz Uluslararası İlahiyat Programı'na dahil Almanya'da doğup büyümüş Almanca konuşan hocalarımız. 2 tane hocamız da Türkiye'den. Buna dahil toplam 16 tane fahri hocamız var. Bayan ve erkek. 250 civarında talebemiz var. Hafta sonları Kur'an kursunda okuyan talebelerimiz var. Bunun dışında Kindermoschee dediğimiz 4-6 yaş grubumuz var. 60 tane talebemiz de orada var. Artı 5 tane de fahri görevlimiz orada var. Bunun dışında kadın kolları olarak camimizde kahvaltılar, programlar, şu anda aktif bir mescit programımız var. Afrika'da bir mescit yaptırmak istiyor kadın kollarımız. Satışlar yaparak, işte para toplayarak, yardımlar toplayarak bir şeyler yapmak istiyorlar. Gençlik kollarımız var. Maşallah gençlik odamız var. Gençlik odamızda aşağı yukarı hafta sonu sohbetlerinde kızlar, erkekler aşağı yukarı 40-50'ye yakın kız, 40-50'ye yakın gencimiz devamlı sohbetlere geliyor. Buna binaen gençlerimizi gezilere gönderiyoruz. Hafta sonu kamplarına, tatillerde 3 gün, 4 gün camimizde değişik programlar yapıyoruz kendileriyle. Ne bileyim gençlik şöleni, şenliği. Onun dışında senede bir kere büyük kermesimiz var. Bu kermeste tabii buradaki Türk halkını bir araya toplayıp işte yiyecek, içecek, palyaçoydu, müzikti, panayır şeklinde 3 gün büyük kermesimiz oluyor. Ve sözlerimin en sonunda artık TRT Türk'e teşekkür etmek istiyorum. Bundan geçen sene Ramazan'da da sağ olsunlar bizim camimizden Kadir Gecesi canlı yayın yapmışlardı. Şimdi tekrar buradan TRT Türk'e kendim adına, burada yaşayan Türkler adına, cemaatimiz adına tekrar teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz. Rabbim kolaylıklar versin. Allah'a emanet olun.
Merhaba, ismim Nuray Güleç, 49 yaşındayım. Aslen Adapazarlıyım. Mesleğim onkoloji bölümünde asistanlık yapıyorum. 30 senedir. Bu senede ilk defa Kadın Kolları Başkanı olarak camide görev yapıyorum. Yönetimde 5 bayanız. Buradan arkadaşlarıma selam gönderiyorum. İyi ki varlar. Kadın kolları olarak da 40 kişiyiz. Her faaliyette Allah razı olsun hep benim yanımdalar. Benle beraber bu yolda yürüyorlar. Onlara ne kadar çok teşekkür etsem azdır. Onlar olmasa zaten bu camide bu kadar faaliyetleri kesinlikle yapamayız. Dediğim gibi iyi ki varlar.
Gerçekten bu vesileyle bütün kadın kollarını Avrupa'da herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü caminin kalbi gerçekten kadınlardır. Onlar olmasa camide hiçbir faaliyet, hiçbir şey olmaz. Onun için onlara buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkes gelip burada boş vaktini burada harcıyor. Bütün emek, her şey kadınlarla bitiyor. Onun için onlara hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Sindelfingen'deki bu ihtişamlı caminin ardından kameralarımızı şimdi Almanya'nın Sindelfingen kentinde yaşayan genç bir kardeşimize çeviriyoruz. Eğitimini başarıyla tamamlamış, bugünse iş hayatında kendi ayakları üzerinde duran bir genç. Almanya'da büyümüş olmasına rağmen hem kimliğini hem de kültürel değerlerini koruyarak ilerlemiş. Onun hikayesi yalnızca bireysel bir başarı değil, aynı zamanda Avrupa'da yetişen yeni kuşakların umut dolu yolculuğunu yansıtıyor. Şimdi Almanya'daki yaşamı, çalışma hayatını ve başarıya uzanan serüvenini genç kardeşimizin dilinden dinliyoruz.
Merhabalar, benim ismim Aylin Sözcü. 23 yaşındayım. Almanya'da doğup büyüdüm. Dedemler ilk nesil olarak Almanya'ya geldiler. Bizi zorluklar içerisinde büyüttüler diyebilirim. Ve onların emeğine karşılık biz de çaba gösteriyoruz. Mesela ben reklamcılık sektöründe mesleğimi bitirdim ve şu anda bir şirkette marketing menajeri olarak çalışıyorum. Ve benim dışımda binlerce belki genç var. Aynı şekilde emek gösteren, çaba gösteren ve kendini geliştiriyor olanlar. Belki biz Türk gençler olarak burada bazı klişeleri kırıyoruz. Çünkü başarıyoruz. Mesela biz işten eve, evden işe diye bir hayatımız yok. Mesleğimiz dışında camilerde de aktiviz. Güzel bir kız gençliğimiz var. Aktiviteler gerçekleştiriyoruz. Burada camimizde kültürümüzü ve Türk olduğumuzu unutmuyoruz. Biz burada kızlarla beraber kendimizi geliştiriyoruz. Onun dışında etkinlikler ve aktiviteler de gerçekleştiriyoruz. Hep beraber dinimizi ve kültürümüzü unutmuyoruz. Bütün kızlara selamlar.
Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında emek veren, üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Her biri köklerinden aldığı güçle topluma değer katan ve geleceğe ışık tutan birer ilham kaynağı. Kültürümüzü yaşatmak, ortak mirasımızı koruyarak yarınlara taşımak için verilen bu çaba hepimizin ortak gururu. Bir sonraki bölümde yeni ilham veren hikayelerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, sevgiyle ve esenlikle kalın.